Bird, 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 bird machine. Check.
Herkese merhaba, ben bugün sizlerle PES 2016 dostluk maçı oynayacağız arkadaşlar. Yanımda İsmail var.
Merhaba.
Dostluk maçı derken bir de neden bu kadar geç videolar attığımızı söylersek biz de bilmiyoruz. Ben bilgisayara giremiyorum doğrusu da.
Ben de giriyorum aslında ama başlatan artık hadi.
Tamam ya. Ne kızıyorsun? Oğlum ya, menajer çok kötü benim.
Benim başım çatlıyor abi.
Sen bana atsana Osvaldo ile şeyle. Üçlü defans oynuyorum şu an. Ha, arkadaşlar bir de bu seriye güzel bir like gelirse, bu videoya güzel bir like gelirse top açma videosu düzenleyeceğiz beraber İsmail'le. Çift ekran yaparız galiba onu.
Bilemiyorum. Nasıl yapacağız?
Beğenilere bağlı bakalım. Dur. Hadi başlayalım.
Yeni planlar da var tabii.
Abi abi. Oh!
Direkt.
Top patladı.
Direkt abi direkt ya. Şansım bu kadar ya.
Oğlum arada bir kasma oluyor hem de çok feci.
Bende hiç olmadı.
Oha.
Aldı mı lan onu?
Topa resmen
Uçtum.
uçsa keşke. Abi yeneceksin sen beni ha. Aa dur. Değişmedi.
Abi.
İkinci direk. Abi değişmedi. Oyuncu değişmedi.
Ben zor ya yenmem. Bugün herhalde cünübüm ben. Cuma mübarek gün.
Oğlum. Lan oynayamıyorum. Kaleci açıl. Aferin.
Çok uzun be. Hafif açsaydı böyle. Sıkıntı yoktu da.
Neymar. Bernat. Çok kötü ya. Of. Yapamadım düşündüm. Hop. İbo. Messi hadi. Messi.
Bırak bırak. Taç bizim.
Messi be. Messi'ci. Nolito. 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 Allah. Lan me.
Ne yaptı o orada?
Çok güzel.
Bir dakika.
Abi bundan çıkarttım.
İkisini de kurtardı.
<laughs> Abi.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun benim kaleci.
Ay Joe Hart. Dur geliyor geliyor. Aa Modric. Yapma Modric, yapma Modric. Oha. Oğlum çok güzel bir yaptı.
Abi nereye kaydıklarını gördün mü?
İbrahim. Bizim değilmiş.
Ne?
Messi gol.
Mustafa Salak. İbrahimovic diyecekti.
Oğlum ortada forvette benim İbrahimovic var ya. Allah Allah. Allah Allah.
Ya görüyorsunuz arkadaşlar yani kendine yediremiyor. Yediremiyor yani. Morata ile öyle artistlik artistlik gitmeme.
Hadi bakalım. Oğlum ananı sikeyim.
Lan
Kırmızı kart. Abi. Keşke yapmasaydım.
çok fazla bastım. Çok fazla bastım.
Oğlum ben şu an ikili şey oynuyorum ha. Defans.
E salaksın abi. %100 gole giden bir pozisyonum vardı benim oraya. Sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım aga. Ki benimki daha güzel olur.
Oo.
Ki benimki daha güzel olur. Bak.
Of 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 of. <laughs> Abi.
Ki benimki daha güzel olur yani.
Tamam adam.
Anlıyor musun hani?
Tamam bu son. İçeride sıkışmış.
<laughs> Haha sarı kart yemişim.
Abi.
Ha, gördün mü göz pasını?
Tık dedi lan.
Pasa bak ya. Osvaldo yapabileceğin en kötü pası yaptın yani. Hop. Eyvallah.
Ben şey yapacağım ha. Oyun planı. Yoksa olmayacak böyle. Sol bek bitti benim.
O ne lan?
Hadi koş oradan. Aferin be Mata. Yap ortanı ama kimse yok. Ama varmış.
Abi öyle kolay değil o kafa golleri ya.
İbo nerede İbo?
Of pasa bak. Bas lan.
Aferin lan.
Abi bir lak giriyor sonra sen alıyorsun. Şu olaya bak.
Al işte. Bir şey.
Oo.
Yemin ediyorum ellemedim bak.
Topu tam kaçırdı üstüne geldin aga bak.
Bak.
Bak aynen.
Ya.
Gördün mü?
Oğlum o koşarken olmuş. Bebek oyunu mu ama? Bekle.
Ne yapıyorsun abi ya? Bu ne ya?
Ne bu ne?
Allah.
Bu nesi oğlum? Salak mısın? Stoper neredesin stoper?
Neyse buraları kesersin artık.
Ne kesin oğlum, salak mısın?
İki video falan çekeriz onun için dedim. Hadi anasını satayım ya. Bu ne ya?
Benim internetim çok kötü.
Benimki de aynı.
Neyse. Oy. Ellerim buz gibi. Bak kontorlardan neler yapacak şimdi. Zenci. Üç bacaklı. 1-0'mış. Allah Allah.
Tries a through ball. Looking to force his way through.
Allah Allah. Of.
Cuts forwards.
Koş lan.
Ibrahimovic crosses it through.
Allah'ını seven defansa gelsin. Allah'ını seven defansa gelsin. Veyahut da gelmesin, tamam.
Messi. Oh, the ball's come loose.
Ama o kadar da basit gol atılmaz.
And he's pumped it.
<laughs> Offside.
Offside. O kadar da basit gol atılmaz yani.
Ah,
That's not going to count. And we go again.
abi.
His delight very short-lived. The referee consistent.
Abi kaleci Joe Hart başka nasıl atayım?
Might have been close, but it was correct. Oh, moment's uncertainty there, but it is the right call.
Al işte. Al işte.
A chance!
Penaltı.
Abi ya.
It all wrong.
Bu da bu kırmızı
Bu ne abi? Bırak Allah Allah. Yapma şöyle şeyler.
To level it up.
Abi kırmızı kart görmesin. Allah aşkına o kırmızı kart görmesin. Tam görmemiş. At.
Çok az bastım ama.
A formality.
Abi.
We're level.
<laughs>
<laughs>
Çok az bastım ama.
Just calm as you like. And it only took a little drop of the shoulder to send the keeper completely the wrong way.
Abi Allah'tan hiçbir şey vermedi daha.
Didn't he take it well? Paris Saint-Germain grab the equaliser, and we're all square.
Çok az bastım ama olmadı be. Senin taktik işe yaramıyor.
Yeah, we thought that this one would be close between two strong sides like this, and I think
<laughs> Sende yaramıyor, bende yarıyor.
And they've got it back as soon as they gave it away.
Al hadi al.
Now it's Ibrahimovic.
Teşekkür ederim. Aferin be İbrahim. Hop şöyle de vurdu.
Driving on now.
Yap.
What can he conjure from here?
Bam. Oha.
Za.
Oh, he really should have been beaten there.
Oğlum çok lag giriyor ya.
Well, I think you can only praise that sort of alertness and the way he almost knew what was going to happen, and he got there really
1-1. Çok kötü maç geçiyor ya.
Abi benim takım ruhu bir de 44. Hani böyle iyi bir şey olmuş. Oha lan ne oluyor orada?
It's a long forward pass.
Ben ne yapayım oğlum? 97 idi, 76'ya düşürdüm. Hep şu menajer yüzünden.
Oha. Kaybetme ha.
Into the channel.
What?
Now the ball's come loose and the chase is on.
What the?
Oh, it's Morata, and he's shown him a clean pair of heels.
Abi yukarısı bomboş. Yapma.
And the counter is on.
Yapma.
Big chance, must be!
Atamaz, atamaz. Aferin be kale.
Come loose.
Aferin be kale.
Çıkar.
Kaleci. Aferin be kale.
Once the keeper lost control of that, that away, but it was a good reaction.
Çok tuhaf bir maç. Yemin ederim çok tuhaf bir maç.
And it's
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Kendimi velet gibi hissettim ya.
Abi bu ne? Pas vermedi ya lan.
Tries a long pass towards the front.
Vur voley. Hadi koşsana salak.
It shows there will be 3 extra minutes.
Ne bekliyorsun? Kudum Fernandinho'su al işte.
Tries a through ball. Oh, he's broken The flag has stayed down.
Yat kaleci kaleci kaleci. Yat lan yat. Abi topa yatsana ya.
<laughs>
Abi topa bakıyor resmen ama.
Back is complete.
D'ye basıp kaysaydın kayardı o.
Wonderful stuff, and it was all about quick thinking and even quicker feet, but you have to ask questions as to how he got.
Dışarı çıkıyordu, onu bile kurtardı benim hart.
Paris there's the whistle for half
Hart diye yiyor oğlum.
Çok hard bu adam ya.
time.
Aynen çok hard. İğrenç iğrenç esprilerle.
Hemen başla başla. Hiç bekleme bak.
Bekle Gonzales'i alacağım ya.
Abi söz yiyorsun yani. Ben de duyuru yapıyorum. Arkadaşlar alt tarafa yorumlara hangi PES'le ilgili hangi şeyleri yapalım onları söyleyin. Klasman, kupa, bilmem bir şey öyle bir şeyler.
So off we go once more. Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing.
Hayır. Salak. Hayır. Kale. O kadar kolay gol atma. Atma işte. Atamadı salak.
Juan Mata with the ball through.
Hadi Messi. Messi.
Messi.
Messi.
<laughs> Ölüyor Messi ölüyor.
Messi.
Feet.
Messi öldürdü.
Messi's cross.
İbo.
There,
Nasıl attı lan onu?
<laughs> İbo, İbo öldü lan. <laughs>
Nasıl vurdu oğlum onu?
And it very good trickery in the wider position.
Adamın içinden geçti yeminle.
Quite static defence was pretty fortunate to survive that little episode.
Bam.
Should have been much worse.
Bam.
They've come out of the dressing room firing on all cylinders now.
Oha yürüdü lan.
Quite a second half here. Ibrahimovic puts his foot on the gas.
Bam. Çok basıyorum ya şuradan. Biraz
<laughs> Diye ağlıyor lan. <laughs>
yavaş gel lan ay. Dur geride basma. İleride bas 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 bas. İleride ileride ileride.
Gel gel.
Offside hoca. Hoca offside hoca.
Spoon forward.
Alabileceğini sanıyor musun sen onun oradan?
He's off on a marauding run.
Önüm bomboştu.
Oha!
Önüm bomboştu.
Mighty close.
Abi sağa vurdum sola vurdu. Ay ortaya vurdu.
Pretend
Önün bomboştu salak.
not this time, but he's never shy about having a go.
Oha. He?
Çok yavaştı bu da.
Ben geri gidecek diye pas attım ha orada. Of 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 kaça kaç bu ya.
Oo!
Abi rezillik ya. Vallahi rezillik ya.
One!
He's away.
Abi bak. Boş kaleye atmıyorsan ben de gelmeriz.
<laughs> Abi ben ne yapayım, kaleciyi çıkarım o zaman.
Bedavaya atıyorum be ya.
Defans çok kötü abi. Bir de yedin kırmızıyı oturdun.
Ah o kırmızı
Ben ne yapayım yani?
From intelligent footballers that's honed on the
al işte. Kırmızı beni bitirdi zaten.
Aynen.
Neymar zaten şey gibi.
match day.
Neyse.
Paris Saint-Germain take a looking for the win.
Al Neymar. Ver aç. Al işte. Ben de Neymar'ı oynatmıyordum ha.
They've just manufactured is a fair reflection of what we've seen
Niye diye sorarsan Münyır diye bir adam vardı, onu oynatıyordu.
Could make a big difference.
Bak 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 bak. Ah. Ah.
<laughs>
Ah. Abi hiçbiri basmıyor. Bas geride, bas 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 bas.
Now it's Morata.
Bizde amına kodum ya abi. İşte bu. Gelin lan geri bari.
He's had a shot.
Ah, ah, 3.
Uf! Hadi be.
Direkt.
Direkt mi lan o da?
Evet.
Hadi ya.
The margins of success that was so close.
Hadi be.
Ben direkt dışarı attı sandım ya.
Yani bakıyorsun. Oha.
Aimed long and
<laughs> Oha hakikaten lan. O ne?
Nasıl pas be? Çili. Çili bom.
Paris Saint-Germain get it back again.
Abi oradan pas çıkardık.
Abi salak. Oyun donmasa var ya sana 8 tane çakma. Bak.
Oo.
He's given away a free.
Yani yuh. Yani orada pası tam atacağım abi, kaydın gittin ya.
Bundan sonra ben menajer değiştireceğim. Öbür videoda sen göreceksin. Leonardo Silva. Oha!
<laughs>
Bir şey vermedi. Koskoca İbo lan o.
Bam.
Ricardo Carvalho.
Geliyor geliyor. Tam ortalık geliyor. Bam.
Ay bam. <laughs> Bam. Salak.
Ah be. Orada mata olmasa var ya.
Mal orada ben olsam vurdum. Ya salak İbo koş. Ya Allah bismillah.
Salak.
Ah.
Önün bomboş. Önün.
Artık taşağı oynuyoruz be.
Counter-attack, and it's hard to defend
Neyin taşıyan oynuyorsun oğlum?
Ülke.
Alabileceğin maçı veriyorsun şu anda sen.
Evet.
Benim takım ruh 44 lan 44.
Niye öyle bir şey?
Benim menajerden dolayı o da.
Plays it out to the flank.
Geliyor.
Uzatabiliyorsun ki onun parasız hem de. Diyebiliyorum.
Ne yaptı lan orada? Benim adamın biri kaydı lan orada.
Oo, güzel bir çalım. Ve aldı Neymar, koşuyor resmen bir rüzgar gülü.
Oha lan. Ne oluyor?
Abi direkt.
Hep ben mi? Hep ben mi yani? Hep ben mi?
Abi Joe Hart ya. Vallahi kale ama bak kaleciler adil değil.
Good trickery in the wider position, but Quite a static defence was pretty fortunate So it should have
Adil olsaydı ne olurdu?
Evet, o zaman gördün sen. Benim Casillas sende olsaydı var ya.
Positions himself well and cuts it out.
Hadi be İbo. İbo zaten bir bok yapamıyor. Ben golü kimle attım lan?
And now they can launch a counter.
Abi benim adamıma değdi de.
Bu ne lan?
Abi bu ne?
Just about here.
Bildiğin çok basit kayıplar yapıyoruz.
No, they got away with one.
Oha.
2 metre çektim lan orada ben.
Lan lan lan. Bırakma Conte. Conte bırakma Conte. Al işte.
Oh, it's opened up nicely for him.
Aferin be.
Lahm demonstrating fabulous determination.
Neymar'a geldi laham diyor.
Not be beaten.
<laughs> Fark ettim.
Difficult for him to pick exactly the right option there. There were so many in the box.
Ya hadi.
I think he should be surprised that he went for the shot
What the fuck?
<laughs> Ayaklarına dokundu. O da şey yaptı.
Abi 80. dakika 3-2 iken
3-1.
yediremiyorum.
3.
Hadi be. Al işte. Gitme gitme salak.
Through ball. Nicely measured pass.
Aferin be.
Çok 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 koştum. Çok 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 çok.
Neymar neredesin Neymar?
O ne lan?
Neymar geç.
Ibrahimovic. Ball's loose. Who's getting there?
Oha. O kadar hızlı pas atılır mı Allah aşkına?
Through to the keeper.
Onu sana sormak lazım.
Bir Joe Hart'ın kurtardığı pozisyonlara bak. Bir de benim kalecinin yediği pozisyonlara bak.
Chance. Big chance.
Bitti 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 bitti.
<laughs>
And surely that settles
Başarım geçti arkadaşlar.
from right in front.
Niye acaba?
There was no
<laughs>
Koyuyor koyuyor geçti diyor. Amına kodum.
right to have a moan at his defence.
Üçlü defansla yapamıyor ki Allah belanı ya. What? Vurma vurma vurma.
Var var var, ne yapayım? <laughs> O da mı direkt değil galiba?
<laughs> Oha direkt ya.
<laughs> Direklerin efendisi.
90. dakika.
Certainly a player I'd be more than happy to watch.
Hop. Bir kafa koyarım ben şimdi oradan. Alırım. Giderim abi. Gidemedim.
Koş lan.
Gel lan. Gel lan at hadi.
Neymar siktir git takımdan. Tövbe tövbe ya. Allah Allah. Ya sabır ya sabır ya sabır hadi. Kaleci.
Clean pair of heels.
<laughs> Direkt.
<laughs>
Abi.
Hayattaki şansım abi.
<laughs> Şansa bak. Neyse arkadaşlar, öbür maç görüşmek üzere.
Gördün mü lan? İçinden döndü, içinden.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz bekledim, İsmail'i bir yere gitti. Başlayalım İsmail. Başla.
Şey değiştirsene.
Neyi?
Stada.
Neyi alayım?
Dur. Tamam bu. Gece yapmışındır herhalde.
Bilmiyorum. Ellemedim.
Hani sen gecede yenebiliyordun.
He?
Hani 4-1'den hatırla. Daha öncelerini hatırla.
Geceleri iyi dediğimde karşımda kuzenim olduğunda iyi.
Tabii. Ben <laughs> kuzeninden iyi oynayınca kötü.
Ama bir zahmet oyna. Neyse hadi başlayalım.
İyi sabah sabah.
Bayrağa bak be.
A very warm welcome to all of you from
Stadyum tıklım tıklım dolu.
Peter Drury, and this is glad to be here, Peter,
Herkes Wolfsburglu.
Eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz ilk önce onu izleyip sonra buna gelin.
Mal birleştireceğim belki ben onları.
Birleştireceğim mi?
Ha.
This one's a no-brainer.
O zaman öyle bir şey yokmuş.
Lionel Messi. In my opinion, he's
Ya ona mı vur dedik be? Çok güzel geldim.
Bana vur dediler.
when he's dribbling
Bak vurdu.
Babana.
the corner of the net.
Bam. Oha lan.
1, 2, 3, 4, hop. Döndü.
The source of headaches.
İbrahim.
Hop. <laughs>
Çok hard.
Well, that's the kind of break that can do a lot of damage.
<laughs>
It just great counter-attacking strike.
Onu da çıkarttırmam.
It was so
Ha, her şeyi çıkarıyor ya. Ne kodum şerefsiz.
They've missed a couple of chances so far, but you can take nothing away from their spirit.
Abi. Lan hadi. Ay eyvah eyvah.
They look as though they want it more.
Mangala. O defans değil mi lan Mangala?
He.
Sağ bek.
Oraya kadar gelmişim yani. Sağ bek defans.
Sağ bek mi oynatıyorsun sen onu? Salak mısın oğlum?
Abi o kadar kötüyüm ki.
What can they make of it?
Mangala var ya. Of.
O neydi lan?
Abi.
By poor finishing. I think when you're
Morata sen iyi misin? Neyin kafasını yaşıyorsun abi?
Nasıl vurdu lan o? Dur dur dur. Al işte.
<laughs> Göstermem. O kadar da noob'luğunu gösterirsem ayıp olur.
Ayıp olur.
Ayıp olur.
Hop.
Adamıma karşı ayıp olur.
Vur şöyle. Aferin be koçuma. Versen de çok güzel. Ama olmadı. Menez'in Münyer'in kontrolü güzel. Arkadaşlar niye Neymar'ı çıkardın dersen ne ama?
Ya bir kişi izlediği için derse.
Evet.
Ha? Ha?
Gol be! İbrahimovic. <laughs> Derse bir menajer değiştirdim arkadaşlar.
İşte boş kale bu oluyor.
O yüzden İbrahimovic çıkartmak zorunda kaldım. Gücü yetmiyor çünkü menajerin.
stunning, just too hot to That is just the top drawer finish.
Hop dur dedi orada valla.
He was couldn't have placed it any better.
Münyar da kötü değil yani. Şaka yaptım. Kötü.
Deadlock broken. It's 1-0.
Listen, it's no surprise to me as
Of.
Ne yaptın lan orada?
Ne aldı lan o?
through this team, he's the standout performer with a whole repertoire of different talents.
Abi ya. Hop. Amına ya.
He'll do for me every time.
Abi bu ne?
Aim forward.
Abi harbi bu ne ya?
Salaklaştı mı iyice ha? Bir dakika. Gittim geldim.
Hadi bakalım koçum. Allah belanı. Vur.
Tries to get it forward quickly.
Aferin bakayım. Hop. Bir dakika ya.
Sen bunun Messi olduğuna emin misin?
2 S'de.
It's out on the left now.
Eminim.
Ne yürüdüm be?
Fine defending.
Abi adamlara çalım ata ata.
Threading through.
Of, ara pası kes ama alacak mı onu?
Drama.
<laughs> Öteki.
Manga. Keşke adam verilebilse ha.
The score's only 1-0.
Yemin ediyorum gider Mangala'yı senden alırım.
Tell the full story.
Sana İbrahimovic gibi veririm. Şaka yaptım.
Mangala well down the right, but he's left himself a near
İbrahimovic vermem. Neymar'ı veririm.
Eyvallah.
support.
<laughs> Ben orada ne yapacağımı düşünüyorum.
Mangala'yı sen bana verirsin.
Ah.
It's a loose ball.
Evet, boş kaleye attık. Onlarla avunuyoruz.
O ne lan?
Koş İbo. Hop. İbo dedik.
Looks to slip it through.
Offside değil mi yani?
And he's been offside.
Bence de offside hani.
Bakmadım. PES'te niye el yok ya? Geçen oynuyorum klasmanlarda.
Smart
Adamın biri
Clichy.
defans tamam mı? Kaleci gibi topu atlıyor eliyle.
Who wants it?
Ne çevirdi be?
O direkten.
It's half time here.
<laughs> Ne çevirdi be?
Abi direkten çıktı ha.
Lead, but I think the victory will really themselves
<laughs> Yine ben. <laughs>
<laughs> Yine İsmail.
They worked tirelessly,
Direkçi İsmail.
leading 1-0 at the break.
Gonzales almadım be. Neyse. 60. dakikalarda alırım herhalde.
Ne olacak be ya? Be a. Hadi bakalım.
Here we go again then.
Hadi bakalım. Oha.
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of
Oha. Oha. Dur artık.
Adamın üstüne yürüdüm be. Fark ettim ben onu.
ball instead of running beyond it
İbrahimovic.
to spoil it for them.
Ulan sağdan sağdan gidiyorsun da çalım attım sanıyor sen de. Heh.
Abi çok geç vurulmuş gibi yapıyor.
Paris Saint-Germain somehow escaped the danger. That was a tight call though.
Şu İbrahimovic'in olduğu...
Bernat
Ah be son anda.
out wide to the right. And it's Ibrahimovic.
Bekle. Arkadaşlar geri döneceğiz. Geri geldim arkadaşlar. Telefonum çalmıştı, ona cevap verdim. Önemli değil.
So they got the only goal to make it 1-0.
Bernard. Tamam. Ben kaçıyordum orada.
Ibrahimovic.
Niye
İbrahimovic.
He's off on a marauding
gittin ki?
Oha.
run.
Ha toparlan devam ediyor yalnız İbrahimovic.
Sen şimdi izle İbrahim'i.
Joe Hart. Hadi yavrum.
İbo. İbo.
İbo vurdu. İbo knuckleball mu geliyor? Allah belanı.
He put his hand on that, nicked it behind.
Aa! Değdi ha. Değdi değil mi?
Joe Hart.
Onu benimki de kurtarır oğlum. Bende Oblak vardı ya.
Van Basten charges in.
He.
Onu şey yaptım. Neydi? Antrenör yaptım.
He.
Sonra Casilla'ya bastım. Sonra Casilla o yüzden böyle.
Piece of really good defending.
Ha, ondan böyle kötü.
Ha.
<laughs> He.
Now the pass.
O.
Looking to shoot.
Atamadı. Abi. <laughs> Sat
Sen
Eases it through.
şu Joe Hart ya. Olmuyor böyle.
Looks like a...
Allah Allah ya.
That intervention was very necessary.
Bak bak benimki dikemiyor bile topu. Topu vuramıyor ya.
Abi niye çalım atmıyorsun? Salak mısın sen ya?
Al işte.
Oh, he's come flying in. That's good progress he's made on the ball. Great run this, he's covered quite a distance.
Faul yok mu ya?
Ne faul oğlum. Hadi at ya bir tane. Uzatmalara gitsin bari.
Good running with the ball. Can they build on it?
Canım sıkıldı bak. Boşu boşuna kayıyor ama.
A chance! It's come loose. Pretty robust, but the referee says no foul.
Hadi bakalım.
Doesn't get the pass he's looking for. He's still going. Where to next? Ibrahimovic.
Oo, müthiş çekti be.
Forced his way through. Oh, and that's He could have made the game safe had he
<laughs> Adam gitti resmen. Alo.
Ya ne güzel sen bana fauller yapıyordun.
completed that. Such a big
Hani kırmızı kartlar yiyordun.
Oh, you could say he really wanted that.
Ne oldu onlara?
Well, he's certainly a player I'd be more than happy to watch.
Ölmüşler.
Tactically, he's almost impossible to stop.
Allahu Ekber. Joe Hart niye 17 numara?
Bilmem. Hiç düşünmedim. Sen niye düşünüyorsun? Hayır, benim Joe Hart'ımdan sana ne yani?
Gol yemiyor o yüzden. Utanmasa gidecek gol atacak anasını.
Lahm with the ball through.
Sen ciddi misin ya?
Lahm hold on to it.
90 artı olmuş burada.
<laughs> Atın lan.
Comes sliding in.
Hadi hadi hadi.
Bam. Bam. Hayır!
Hadi.
Nasıl bitiriyorsun?
<laughs> Yes.
Ben hata çıkıyorum, hata.
It might have tipped either way.
Yes.
The margins were tiny.
Evet arkadaşlar, bu maçın da böyle sonuna geldik.
Just a goal in it.
Acı tatlı direkler, direkler gol sadece bende.
You know, it's not easy to hold on to a lead over a long period, but I think they showed great shape and good discipline to see the whole
O da boş kale. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolar görüşmek üzere.
That's it from us. Thanks very much, Jim. It's a very good day to you from both of us.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.